Arkadaşlar bugün sizinle beraber biliyorsunuz öbür videomda petlerimi size göstermiştim ve tanıtmıştım. Bunlarla ilgili şey olacaktı. Şimdi Venüs var biliyorsunuz ki. Onu ben size tanıtmıştım.
Ne yapıyorsun Ece?
Bugün konumuzu biliyor musun? Size tanı takipçilerim seni tanıtacağım.
Ama Ece ben birazcık utanıyorum.
O zaman sessiz konuşursun.
Sessiz nasıl konuşayım? Ya konuşurum ya konuşamam.
Ama onlar utanma, utanmadı. Sen sen çok kibar bir kızsın biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Takipçilerimiz sen, seni öbür video tanımıştı. O, o videoda utanmamıştın. Bu videoda da utanmaman lazım.
Tamam Ece tamam. Ne yapacağız bugün?
Bugün konumuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arada nasıl almışım?
Çok güzel. Özellikle saçlarına bayıldım.
Aa bakın arkadaşlar bir takipçim bana geldi. Ben de kabul edeyim. Aa dur. Yok ya. Çıkayım. Venüs tamam mı? Gel buraya Venüs.
Neye çıktın ki Ece?
Sıfır seviye mi? Nasıl olur bu Venüs? Sıfır seviye olmuşum. Dur. Neyse. Alakamızda değil.
Gene bir bug oluşmuş bence.
Sen bug'ı nereden biliyorsun?
Sen öğretmiştin. En son kaçıncı seviyedeydin?
Aa, bir on beş falandım galiba.
Bug olmuş bak bak.
Allah'ım yarabbim bug'ı da biliyor. Ya sen daha bir yaşındasın. Gel buraya. Bu dünyayı beğendin mi?
Beğendim ama bana göre değil sanki.
Nasıl sana göre diyeceğim, bu dünya neresi senin için var. Yoksa yok ki bu dünya.
Bilmiyorum Ece ya. Bu aralar birazcık durgunum biliyor musun?
Niye?
Canım sıkkın.
Niye?
Boş ver ya, başka bir zaman anlatsam olur mu?
Olur ya. Bir şey olmaz. Neyse. Şimdi aa yine ev gelmiş arkadaşlar. Gel Venüs bak. Yine ev, kutu ev.
Aa çok güzel Ece. Sen de evini böyle yapsana.
Ama bu gerçek parayla satılıyor bu ev, tamam mı?
Hmm.
Arkadaşlar desene beni abone olsunlar. Bin abone olunca bu evi alabilirim ücretsiz.
Arkadaşlar şimdi Ece'nin YouTube kanalına abone oluyoruz, like atıyoruz ve yorum atıyoruz, tamam mı? Hadi hemen abone butonuna tıklıyorsunuz.
Evet.
Hemen teşekkür ediyoruz.
Ama arkadaşlar eğer sizin o parmağınız varsa, kırık değilse bak, on tane parmağınız var. Bir, biri olmasa tamam bir şey olmaz. Öbürü de olmasa bir şey olmaz. Ama on tane parmağınız var. Birisiyle o abone tuşuna basabilirsiniz. Bunu ablanızdan bir tavsiye olsun. Tamam mı? Bu tavsiye. Şimdi arkadaşlık böyle bir şey oluyor hep. Neyse. Bakın böyle benim arkadaşlarım var. Burada bak şu kişiye çok teşekkür ederim. Öbür videomu o kadar kişi izlemiş. Kaç kişi izlemiş sen baktın mı?
Hangi videona Ece?
En son çektiğim videomu.
Bakamadım ama abone olmuyorlar.
Evet, niye abone olmuyorsunuz? Bu kişiye çok teşekkür ediyorum. Özgü ve Maya bir iki üç. Buna çok teşekkür ediyorum. Numarasını da söylüyorum. beş seksen iki. beş yüz seksen iki yani. Ona çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öbürleri hiçbir şey yapmıyor. Neyse. Neyse onlar da abone olmuş işte. Neyse. Aa, su, su mu istiyorsun? Gel.
Ece bak seviyen düzeldi.
Aa evet on iki almışım.
Evet, baka uğradık baka baka.
Evet. Şimdi gel. Sen susamışsın. Gel sana su içireyim. Şöyle pet shop'a gidelim.
Ece en değerli petim ben miyim? Doğru söyle. En çok kimi seviyorsun?
Evet. Seni seviyorum.
İnşallah. Teşekkürler.
Tamam, ben sana su vermeye gideyim. Gel buraya gel gel. Bu arada bunlar senin akraban mı yoksa arkadaşın mı?
Hiçbir şeyim olmuyor. Tanımıyorum.
Hmm, tamam. Hiçbir şeyin almıyormuş. Gel sana bir su içireyim ben. Susamış arkadaşlar.
Zaten, zaten bu havalar çok sıcak. Bol bol su içmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Bu arada arkadaşlar sizin de böyle tavşanlarınız ya da hayvanlarınız var mı? Yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada bir de size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sürekli ormanlarımız yanıyor. Sürekli lütfen ormanlarda yere cam parçası atmayın. Kırık cam parçaları atmayın. Ateş yakmayın. Bakın nasıl ormanlar yanıyor. Ağaçlarımız yok oluyor. Lütfen duyarlı olun. Siz de annenizi babanızı uyarın, tamam mı?
Evet arkadaşlar, böyle yapmanız lazım. Gel bakalım benim miniğim. Dur sen yorulmuşsundur şimdi. Ben seni şöyle alayım.
Hı hı.
Bak sen burayı biliyor musun? Burada ben bunları büyütüyorum.
Hı hı.
Tamam. Bak şimdi ben bunları alıyorum burada. Biliyor musun? Bu arada Ela da var. Biliyor musun? Hep ama tüm videolarımda sen olmayacaksın, biliyor musun?
Hı hı. Ya Ece, hani senin en sevdiğin petin benimdi.
Hayır, hep, hepsinde olamazsın tabii ki de ama bazılarında olacak.
On, onlar da olacak yani. Mesela seni arkadaşlarına tanıştırayım mı?
Tamam olur. Hadi bakalım.
Gel bakalım şimdi. Burada Ela var. Ela senin an, annen ya da kardeşin galiba oluyor değil mi?
Hı hı.
Ha, burada da Defne var. Defne de senin küçük kardeşin oluyor değil mi?
Hı hı.
Efe var. Efe de senin baban oluyor. Bu arada Voltz'un var. Tabii sen Voltz'u tanımazsın. Sıfır yer çekimini bilmiyorsun çünkü neyse. Venüs gel bakalım. Bak şimdi kafandaki şu şeyi çıkartayım mı?
Hayır, ben bunu sevdim.
Tamam o zaman. Sen sevdiysen gel bakalım. Seni de şöyle kucağıma alayım. Ay şu domuzumu da geliştireyim. Dur. Şuraya kediyi koyayım. Ya, ya neyse. Gel Venüs. Venüs.
P K X D dünyası gerçekten güzelmiş ama yoruldum ya Ece.
Tamam senin kucağına alayım. Gel bakalım.
Lütfen daha fazla dayanamayacağım.
Bak şimdi gel. Bu evi beraber gezelim mi?
Tamam, bu evi de gezelim sonra biraz dinlenelim, olur mu?
Tamam evde otururuz. Bak böyle bir ev. Arkadaşlar gerçekten ne güzelmiş. Bakın böyle. İkinci kat oldu. Bu da üçüncü kat. Oo güzel. Burası da balkondur arkadaşlar. Çok gizli bir yer değil. <laughs> Yani ben sıfır yer çekiminde orası gizli bir yer demiştim ama aslında orası balkonmuş. <laughs> Öyle bir şey oldu biliyor musun sen? Videolarımı izliyorsun değil mi?
Ece tabii ki izliyorum ya. Bunu bana değil senin izleyenlere sorman gerekmiyor mu?
Aa, doğru evet. Siz de izliyor musunuz videolarımı arkadaşlar? İzleyin lütfen ya. Ya da abone sayın kaç haftadır olmuyor. Gerçekten arkadaşlar ben çok üzülüyorum. Lütfen beni abone atın lütfen.
Evet, abone olun. Bakın bu kadar emek veriyoruz ya. Videolar çekiyoruz. Sizin için yapıyoruz. Sizi gerçekten seviyoruz.
Ee, arkadaşlar bakın size ka kaç saat olduğunu söyleyeyim mi onu yapmamız? Önce gidiyoruz. Videoyu hazırlıyoruz. Zaten videoyu orada önce düzenliyoruz zaten o bir saat. Sonra gidiyoruz öbürünü yapıyoruz kapak fotoğrafını. O da etti sana iki saat. Sonra bir de onu yüklüyoruz zaten. O da yüklenmiyor kırk kırk saat.
Evet, yükleme zaten çok uzun zaman alıyor.
Evet. O da sana etti bir saat. Yani toplamda dört saat oluyor. Yani bu dört saatimizi harcıyoruz arkadaşlar bir günde yani. Hepsi sizin için arkadaşlar biliyor musunuz? O yüzden abone, bir abone olmayı, bir tuşa basmayı çok görmeyin lütfen. Değil mi?
Aynen Ece. Bugün benimle tanıştı arkadaşlar. İstersen bugünlük yeter.
Ama
Yarın gene devam ederiz, olur mu?
ama dur şimdi.
Şimdi evet, şimdi hazırsan abone oldurtuyoruz arkadaşlara. Evet, şimdi oturalım. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bak abone sayımız artacak, tamam mı? Lütfen. Bak ben Venüs size rica ediyorum. Hadi Ece, görüşürüz.
Görüşürüz.